Grandma!
Hayatım ben bir benzin alıp geliyorum. Abi beş yüz liralık koyar mısın? Şaka şaka kızma diye yaptım, on beş liralık.
Doktor hanım, piyano çalabilecek miyim?
Tabii ki çalabilirsiniz.
İyi ya, ben önceden çalamıyordum. Her şeyde bir hayır varmış. Aç bakayım kızım.
Efendim baba. Bir şey yok ya, sürttüm sürttüm. Ha ufak sürttü, biraz döndü araba, ufak bir şey.
Telefonun markası ne?
General Mobile kardeşim. Seninki ne?
Binbaşı Samsung.
Ha gel. Neyin resmini çekiyorsun?
Merhaba, bugün ay tutulması var, haberiniz var mı?
Yok.
İzlemeyecek misiniz? sekiz buçukta başlıyor.
İzleriz. Hangi kanal veriyor?
Adana'nın Ceyhan ilçesinde kredi kartı borcunu ödeyemeyince bunalıma giren bir vatandaş
Hocam ben eski ortamı batırmak için muska yazdırmak istiyorum.
Ben muskayla
yirmi bin liram var.
Hocam iki puan daha verir misiniz hocam? Hocam iki puan ya! Hocam! Hocam iki puan verin ya! Hocam! Hocam iki puan verin ya! Hocam!
Annem çaydanlığın ağzı bozulmuş ya.
Terbiyesiz! A ağzını niye bu? Anne ağzını niye bozuyor? Ağzını bozmasın.
Aa, anne tarifte yağı kızdırın diyor. Bir saattir küfrediyorum, hiç kızmadı.
Enişte ne yaptın? Dobloyu sattın mı? Yok daha bilmiyorum.
Durdur şu makineyi. Her yer köpük içinde kaldı. Yeter! Yeter!
Abi bir sigara versene.
Hangisi?
iki bin.
Kırmızı mı? Mavi mi?
Mavi.
Uzun mu kısa mı?
Kısa.
Kapaklı mı kapaksız mı?
Kapaksız.
Satmıyorum oğlum, hepsini bir kere de söyle.
Rahmetli niye ölmüş?
Kediye vurmamak için duvara çarpmış.
Pis pisine gitti yani.
Birazdan ve sizi götlülerle tanıştıracağız. E, götün lezzetlerine varacağız. E, evet, e, önemli bir şehir Göt'teyiz bugün bu hafta. Görüşmek üzere.
Efendim üç aylardan ikincisinin adı? Şubat. Şubat. Üçüncüsü? Mart. Mart.
Anne bu adam kim?
Baban oğlum o. Kahveler kapanınca ortaya çıktı.
Zapatero. ¿Qué opina usted del gobierno de Zapatero? Pues igual que yo. ¿Y qué opina usted? ¿Qué, qué opina usted? ¿Qué opina usted del gobierno canario? ¿Y de, lo, y de, los, de, los, de los ayuntamientos de la isla?
Koronavirüsle mücadelede sokağa çıkma kısıtlama.
Boylarına bakayım ama gerdanına liraları.